Nasılsınız?
İyi, Allah'a şükür.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapalım?
Fasulye, nohut, mercimek alıyor. Sabah.
Sabahın bu saatinde ha teyzeciğim?
Evet.
Kolay gelsin abi. Ne kadara sattın fasulyeyi teyze?
10 lira.
Evet teyze, sabah sabah bugün kuru fasulye mi var menüde?
Allah nasip ederse.
<laughs> Bu salçalar?
Domates, biber salçası.
Domates.
Kendimiz yapıyoruz.
Bunu da sen mi satıyorsun abi?
Tabii.
Kim yapıyor?
Biz kendimiz yapıyoruz onları, evde yapıyoruz.
Siz nerelisiniz?
Ha?
Çanakkale.
Çanakkale.
Çanakkale'den mi geliyor bunlar?
Tabii, Çanakkale.
Ya Afyon'a kadar Çanakkale'den fasulye mi getiriyorsun? Teyze memnun musun bu abiden?
Herhalde memnun olurum inşallah. Daha yeni alıyorum.
Hadi ilk defa mı alıyorsun?
İlk defa alıyorum daha.
Sen ne yapıyorsun sokakta bu saatte?
Ama bunu anasını duydum. Öyle geldim kızım.
Ya canım benim.
<laughs>
Senin evin nerede?
Benim evim aşağıda.
Ha, anonsu ta buradan duydun geldin ha.
Duydum geldim.
Maşallah. Teyze kim?
Bu da komşum.
Beraber mi geldiniz?
Onu ünledim, bana yardım edecek.
Ya canım benim. Gel, gel abla sen de böyle yanıma gel teyzem.
Ben yaşlıyım, götüremem diyeyim, bunu çağırdım yanıma.
Ya o genç mi senden?
Benden genç.
Kaç yaşındasın teyze?
72.
Maşallah sen?
Ben 77 yaşındayım.
Ay maşallahınız var vallahi, darısı başıma inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
İsminiz ne?
Allah daha gençlik genç olun.
Benim adım Asiye. Bunun adı.
Asiye.
Azime Atakaya.
Efendim?
Azime.
Azime teyze senin de maşallahın var kız. Bu kafandaki ne?
Şükür Allah'ıma. Çelgi.
Neygi?
Çelgi.
Çelgi mi?
Eskiler böyle derdi.
Ama ben de takıyorum bunlardan bugün. Tüh, şansıma takmamışım. Biz bunlara bandana diyoruz ama şimdi Azime teyze.
Biz de çelgi diyek işte.
Çelgi diyorsunuz. Bunun başka renkleri var mı?
Var.
Var var, olmaz mı? Var, çeşit çeşit.
Çeşit çeşit var.
Ya benimki gibi böyle. Ben bilmeden yöresel giyiniyormuşum aslında ha teyze.
Ya.
Siz de güzel giyiniyorsunuz. Bu önündeki ne?
Öncek.
Efendim?
Öncek, öncek. Peşkir diyeriz biz buna.
Öncek. He. Bu şey önün kirlenmesin diye mi?
Evet.
O zaman sen evde çok iş yapıyorsun teyze.
Çok yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Her işimi yapıyorum kendim.
<laughs> Ay seni yerim, kendim yapıyorum dedi ya. Ne yapıyorsun evde söyle. Oh.
Çamaşırımı çamaşır makinesine atıyorum, ekmeğimi kendim yapıyorum, yemeğimi kendim yapıyorum.
Maşallah.
Bahçe işleriyle uğraşıyorum. Her işimi yapıyorum kendim.
Ay. Çoluk çocuk nerede?
Çocuk falan yok bende, bir cezmen kendime.
Niye?
Ya yalnız.
Doğurmadın mı?
Aa.
Aa, kocan da yok.
Oh.
Ay vallahi Asiye teyze ben de sonum seni gibi galiba.
Olmasın ya, ben gibi olmasın kızım seninki.
Adam yok.
Yok yok.
Çocuk da yok.
Kimse yok. Allah var, bir cez Allah'ım var.
Doğurmadın. Olsun. Bekarlık sultanlıktır ha. Ne diyorsun teyze?
Ne diyecek? Allah'tan gelene şükür edecek.
Ya olsa mıydı?
Olsaydı iyiydi tabii.
Asiye teyze, peki böyle benim gibi evde kalmış gençlere tavsiyelerin nelerdir?
Vakti evlensinler.
Ya acele etsinler ha.
Acele etsinler. Yaşlandın bir şey olmuyor.
Zor oluyor. Çoluk yok, çocuk yok tabii. Hizmet edecek kimse yok. Ama maşallah sağlığın yerinde.
Allah'a şükür.
Çok şükür. Sen ne yapıyorsun Azime teyze? Sen de o havalar nasıl?
Aynı ben de yalnızım.
Hava nasıl? Sen de bekarsın kız.
Ben de bekarım.
Niye?
Kocam ölük.
He olsun, sen ebedi bekar değilsin ama neticede. <laughs> Nereye gitti amca?
Amca Tahtalı köyde.
<laughs> Allah rahmet eylesin ya. İyi adam mıydı?
Sağ ol. Çok iyiydi.
Belki iyi sayılmaz.
Sever. Ya komşudan al haberi. Kötü müydü kız?
Kendisi bilir, ben bilmem.
Sen bilmiyor musun? Söylesene. Kötü müydü?
Aa, bilemem. Ben bilemem kızım, bilemem.
Kötü diyor.
Ya iyi iyi.
İyi.
Ne yapıyordu sana?
Ne yapacağım abi, bir şey yapmıyor.
Çok oldu mu öleli?
Çok oldu. Gidiyor.
Kim bakıyor sana?
Allah, kendim.
Ay kıyamam ya. Burada vallahi bu maşallahınız var. Bu Afyon Denizli civarı. Kadınlar hem dinç maşallah, hem kendini biliyorlar, akıl sağlıkları yerinde.
Kendi işini kendin göreceksin.
Evet ama bu gençler bayağı vefasız galiba teyze. Bavulu alan gitmiş.
Denge bozuldu.
Niye?
Eskiden nişanlı kızına nişanlı olan bir yere gelmiydi. Şimdi kol kola kaynıyla kayınbıyla oyna kalkı. Daha niye şey kaldı bunun saygısı kızım.
Doğru söylüyorsun. E şimdi evlenen de alıyor karısını gidiyor. Karı kocasını.
Gitsin, geçsin, geçinsin, onlar geçinsin, mutlu olsun da biz daha mutlu oluruz.
Ya öyle ama böyle büyükleri yalnız bırakmak da olmaz ki.
Şimdi iyi kötü elimiz tutuyor, ayağımız tutuyor.
Ama seni yalnız bırakmamaları lazım.
Ben yalnız değilim yine, benim kardeşim çocuklar var, kardeşlerim var.
Tamam ama evlat başka değil mi?
Ama onlar da ekmeğinin peşinde kızım.
Ekmeğinin peşinde de işte sana gelip baksalar filan. Para veriyorlar mı?
Bakıyorlar, yolluyorlar.
E sen nasıl geçiniyorsun?
Nasıl geçiniyorum ha? Aşımı edeyim, ekmeğimi edeyim, kendim bahçe.
Kendi kendine ekmek pişiriyorsun.
He, bahçem ekeyim.
Peki amcayı özlüyor musun?
Niye özleyeceğim amcayı ben?
<laughs>
Ben de oldum bir amca kızım ki.
Sen de bir amca mı oldun? <laughs> Ya hani yalnızlık başa beladır derler ya Azime teyzeciğim.
Turpun sıkından seyreye yolu derler kızım.
O ne demek?
Yalgız daha iyi olur. Dişe yalgıçça yatarsan, kalkarsan yalgıçça daha iyi.
Bir daha söylesene o lafı.
Turpun sıkından seyreye yolu derler.
Ha, turpun sıkıntısından ha gevşeği daha iyi olur.
Seyreye yolu. He.
Kafan rahat şimdi. Oh, getir diyen yok, götür diyen yok.
Öyle. İşte o kadar.
İstediğin gibi yiyorsun, içiyorsun, geziyorsun.
İşte o kadar.
Oh, komşularım var ne güzel.
Bak.
Ne yapacaksın adamı?
Hiç.
Ben de o yüzden evlenmiyorum Azime teyze.
Evlen, evlen.
Sen ne yap?
Evleneyim mi?
Sen daha geçsin ya.
Ama bak senin de kafan rahat Asiye teyze.
Ne rahat yani, olsun.
Ama olsa bir herif iyi olurdu sanki.
Her şey değil kızım be, aman her ne olacak.
<laughs> Nasıl iyi olurdu?
Canına şenlik olurdu, başka bir şey değil.
Şenlik mi olurdu? Kavga ederdiniz filan.
Hiç.
Ama durmadan sana diyecekti yemek yap, temizlik yap, güzel olmamış, şöyle olmamış, böyle olmamış. Onunla mı uğraşacaktın Asiye teyze ya?
Tabii öyle öyle. Orası öyle.
Ama olsa mı iyi olurdu sanki.
Aman hayırsız olandan gerek olmasın daha iyi de.
<laughs> Ben de aynı fikirdeyim valla. Hayırlı olmayacaksa hiç olmasın daha iyi.
Ne verirse hayırlısını versin Allah.
Amin. Peki senin bu önündekiler ne teyze? Elbisen de benim elbiselerim gibi valla.
He, he, aynı.
Bayağı süslüsünüz siz kız.
Aynı. Sen daha çarşamba günü gelsen süslüleri görürsün.
Sen daha süsleri görmemişsin. Sen dün geleydin çarşamba günü.
Ne vardı?
Pazarda herkes şey güzel giyiner. Biz yaşlıyız.
O zaman görerdin süslüleri.
Aa, olur mu canım? Vallahi mihrap yerinde Asiye teyze.
Biz yaşlıyız.
Hani şöyle böyle bir talip olsa vallahi evlenecek gibi bir halim var. He?
Kim?
Sen.
Kız biz kendimizi bana git kız.
Allah korusun. Allah korusun.
Gel gel amca gel.
Sağ ol kızım, sağ ol. Allah razı olsun, ben oraya çıkmam ben. Çıkarım valla.
Yok sen buraya çıkma. Sana fasulye lazım değil mi amca?
Aldım ben.
Gel.
Benim kendilerim yetiştiriyorum böyle. Bahçem var, tarlam var.
Oo maşallah.
Oh.
Teyze nerede?
Teyzem evde.
Ne yapıyor?
Teyzem.
O mu bakıyor bunlara?
Vay o içi bakıyor, o mıttırı yürüyor böyle.
O ne? <laughs>
<laughs> Ya görer.
Ne o?
Görer karım da valla öyle dizimi güler ha.
O ne demek amca?
Mıttırı mıttırı böyle ben şişman da.
Mıttırı ne?
Ha böyle yürüyor.
Aa!
<laughs>
Ya öyle deme, zoruma gidiyor amca, ben de şişkoyum ya.
Ya fidan gibisin sen kızım.
Ya ama onun yaşına gelince ben nasıl olacağım kim bilir.
Benim kızım Hacer gibisin sen. Benim kızım var senin gibi.
Ya canım benim. Amca adı ne?
Veli.
Veli amca aranız nasıl?
Veli Sonan. Efendim, karımın mı?
Evet.
Çok güzel.
Seviyor mu?
O da yuva böyle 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 ettiriyorum ona.
Tontiş ya.
Tontik.
Sen de tontişsin ama.
<laughs> Sağ ol amca.
<laughs> Hayır gitme amca dur.
Tamam mı, gidebilir miyim ben?
Şimdi bu ellerin kınalı mı ne bu?
Bu cevizim vardı. Ceviz çırptım, cevizin
Aa.
5 kiloymuş yenge.
kabakları kara karaydı insanın eline.
5 olsun mu?
Eldiven kullanmadığım için
Cevizi satıyor musunuz, yiyor musunuz?
kendimiz yiyoruz. Bahçemde bir dal var.
Hı.
Onlardan çırpıp yiyoruz.
Emekli misin?
Oho, 15 sene oldu.
Maşallah. Nereden emeklisin?
Şoförlükten böyle esnaf emeklisiyim ben.
Maşallah. Para var mı para?
Para böyle.
Çok.
Euro var, euro.
Tabii canım. Bak
Oo.
Şu 4
bak.
5 kilo.
kilo ama.
Paraları ne yapıyorsun?
Burada euro vardı.
4 versene.
Euro var böyle bu kadar.
Euron mu var?
Tabii canım.
Bak görüyor musun amca, bende hiç euro yok.
Ya hadi bunlar ya böyle mi?
Rüyalarımızda görüyoruz euroyu.
Başkan gülüyor bak benim oy vermedim ama çok seviyorum. Bir diğersine vereceğim oyu çıkar.
Sevseydin oy verirdin amca.
Ya ben vallahi ben öyle ben cattırı tuttur olmam. Evet dedim biter.
Peki bu tesbih ne?
Bu tesbih buncuk.
Boncuk.
Taş, maşili.
Ne taşı?
Vallahi iyi değil. Mehriban mı, tehriban mı?
Kehribar. <laughs> Peki bu tespihi niye çekiyorsun?
Var diyor ama böyle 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 ettiriyor.
<laughs> Canı sıkılmasın diye.
Tabii ne canım sıkılacak da.
Ya sabır ya Allah.
Yok o kadar da diyorum canım.
Diyorsun yani.
Aa, tabii.
<laughs> Veli amca, senin çocuklar nerede?
Benim çocuğum kızım Fransa'da, oğlum burada.
Maşallah.
İki tane motoru var, çalışıyor, çiftçilik yapıyor.
Oh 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 oh. E demek senin eurolar Fransa'dan geliyor.
<laughs> Orada vermiyorlar, vermiyorlar.
<laughs> Çocuklar para vermiyor mu?
Ya o kızım onlar kendileri doyursun karnını, bana ne ya?
E sen euro.
Ben de çok. Ben yere düşüyor almıyorum.
Aa. Aa. <laughs> Amcanın gözü gönlü de tok.
Tamam mı? Gidebilir miyim ben?
Gitme amca ya.
<laughs> Anca gideyim.
Sohbet çok güzel. Gel, gel. Fasulye var, nohut var, ev yapımı salça var. Gel, gel. Abi bak gördün mü buraları bereket sardı.
Siz olsana zaten çok satacağız.
<laughs> Her gün de nerede bir bahar kapıda bulacaksın abi.
Daha satış daha değişecek. Evet.
Bu da şans meselesi.
Her gün aynen, aynen.
Ne yapıyorsun? Nereden geliyorsun abi sen?
Ben Çanakkale Ezineliyim ben.
Niye buralara kadar geliyorsun?
Ben buralarda çalışıyorum devamlı.
Peki buranın insanları bonkör mü?
İyidir tabii. Devamlı ekmeğini yiyoruz biz kaç seneden beri.
Çok pazarlık yaparlar mı?
Pazarlık yaparlar. Çok çok pazarlık yaparlar. Ama pazarlık sünnettir yani, pazarlık olacak.
Ha. Tabii pazarlık sünnet ama çok sıkı pazarlık.
Ama öyle de çok da şey yapmazlar yani. Kurtarmadığımı zaten anlarlar.
Abi şimdi ben de senin gibi hep yollardayım. Geziyorum. Köy köy, ilçe ilçe geziyorum. Nasıl bir duygu? Gel teyzem gel.
Vallahi iyi bir duygu, hem para kazanıyoruz hem geziyoruz. Yani devamlı çocukluğumuzdan beri bu işi yapıyoruz.
Biz de mesela geziyoruz, tabii para kazanıyoruz ama bu işin zorlukları da var.
Var tabii. Bak mesela ben burada yatıyorum. Yatak burada.
Yo.
Arabada yatıp kalkıyoruz.
Soğuk olmuyor mu?
Ya oluyor. Isıtıcı koyuyoruz kışın.
Gece.
Webasto takıyoruz arabaya tabii. Mazotla çalışıyor.
Kaç para pirinçler?
Pirinç 8'e var 10'a var abla.
Gel teyze. Peki bunun niye rengi sarı, onunki beyaz?
Bu Gönen'in, öbürkü Çorum, Osmancık pirinci.
Hangisi güzel oluyor?
Gönen. Balıkesir Gönen'in tabii sarı olan.
En baştaki.
Bu ne?
Sarı olan mı güzel?
Tabii sarı olan.
Mercimek mi bu?
O mercimek abla.
Mercimek.
Yeşil.
Yeşil mercimeği 12,5'a veriyorum abla.
Kilosunu.
Kilosunu. 4 kilo.
İçi pek pis bunun.
Teyze fiyatlar da bayağı uygun.
Uygun mu?
Tabii İstanbul'da daha pahalı. Baldo pirincin kilosu 20 lira.
Vallahi bilmem yavrum ben.
Burada bayağı uygun.
Mercimek bilen bayağı şey geldi bana.
O şekilde abla 12 liralık mercimek.
Güzel değil mi?
Baksana bak.
Çiftçiden alıyoruz bunu direkt biz.
Ha.
Direkt çiftçiden alayım da.
Tabii tüccardan almış olsak 17-18 lira toptan.
Beğenmedi.
İçine bir bak, bir 12 lira verilir mi buna?
Bakayım bir.
Bak bir.
Ben anlamıyorum ki teyze.
Bunlar ne bunlar nasıl anlamayayım işte.
Kötü mü bunlar?
E tabii sen yemek yapmayın hiç.
Onu da ayıklayacaksın abla yani. Onu da sen ayıklayacaksın.
<laughs> Ben yemek yapıyorum da ama bunları biz böyle tepsiye koyup ayıklıyoruz.
Tabii onu da sen ayıklayacaksın.
Tabii canım.
Bunu biz çiftçiden aldığımızda ayıklatma şansımız yok.
Aynen, bunu ayıklamak lazım. Yani bu fabrikasyon değil.
Tabii direkt değil.
Biz de satıyak, bizim de her şeylerimiz var. Biz de köylüyüz.
Ucuz abi, 12 liraya veririz.
Fasulye satıyak, mercimek satıyak.
10 liraya veririz be abi.
Ama bu olmuyor bizde.
10 liraya veririz.
Teyze o zaman niye alacağım diye baktın?
Veririz abi 10 lira.
Mercimeğimiz de var da biz temiz satıyak hani.
Sen önceden ayıtlayıp mı satıyorsun?
Evet, temizliğe öyle.
Ha. Ama bu...
Bunlar yıkıyor abla bazen.
Hı hı.
Bazen kavuruyor.
Ama şimdi bunu böyle...
Mesela bu mercimek doğal bir mercimek.
Eleyerek, eleyerek, şeyle eleyerek.
Patozdan çıktığı gibi yani.
Ha. Ama ellesen de bak şu büyükler var ya, onlar zaten çıkmaz.
Bunlar eliyor.
Onları tek tek temizlemek lazım, ayıklamak lazım.
Bunlar altına iner, kalburun altına iner bunlar.
Ha. Ama ayıklamadan göndermişler, tembellik yapmışlar.
Aynen. <laughs> Ay canım benim.
Ha? <laughs> Ay canım benim, sen daha güzelsin aşkım.
Çok güzelsin maşallah. Ya.
Ben senin kadar marifetli değilim, evde kaldım.
Biz yaşlandık, yaşlandık.
Maşallahım var, mihrap yerinde kız. Mercimeği nasıl pişiriyorsun teyze?
Bunu temizleriz, ayıtlarız, taşını filan her şeyini ayıtlarız.
Ama bak ayıtlarız diyorsun.
Yıkarız, ondan sonra kaynar suyun içine atarız.
Evet.
Mercimekli pilav yaparız.
Evet.
Çorbasını yaparız bunu.
Evet.
Bunu bükme...
Köftesi olur, yoğrulup böyle.
O sarı mercimek oluyor da biz bundan yapmıyoruz.
Ha, bunlar olmuyor mu? <laughs> Pardon. <laughs>
Sarı mercimek oluyor.
Doğrudur. Ben bilmiyorum artık, idare et teyzeciğim ya.
İyi, iyi, hadi size iyi günleriniz olsun.
Sağ olasın, görüşürüz.
Hadi.
Gel gel, fasulye var, mercimek var, salça var.
Nohut var mı nohut?
Nohut var abi.
Nohut var vallahi abi. Kaç kilo istiyorsun?
Üç birinden, üç birinden.
Tamam.
Sen muhteşem ya, boş ver.
Çok teşekkür ederiz amca. Hayırlı işler. Bereketini gör abi.
Bereket versin.
Yalnız bu işten bizim çıkarımız ne? Onu anlayamadım.
Bir yemek söyleriz size de.
<laughs> Bak ama ben kalabalığım. Tek başına yiyemem.
Olsun, olsun, olsun ne demek.
Ekibim var.
Buralarda zaten yemek ucuz.
Abi ismin ne önce?
İsmim Cesur.
Cesur abi, şimdi sen Çanakkale'den çıktın. Kaç gün yollardasın?
Valla bazen 15 gün, 20 günü buluyor.
15 gün eve gitmiyor musun?
Gitmiyoruz.
Ay yazık. Sen benden daha kötüymüşsün.
Yani yemeğimizi falan lokantalardan yiyoruz.
Peki bu arabada yatmak zor olmuyor mu?
Valla biz alıştık artık.
Kirleniyordur da şimdi bu tozdan, pislikten.
Onu eve gidince hanım yıkıyor tüz.
Peki banyoyu nasıl yapıyorsun abi?
Banyo hamamlara gidiyoruz. Mesela çoğu yerde hamam var, hamama gidiyoruz.
Ya. Üstün başın?
Değiştiriyoruz tabii. Haftada bir banyoya gidiyoruz.
Haftada bir mi? Ay haftada bir banyo az değil mi?
Az ama ne yapacaksın? Bulamıyorsun ki her yerde.
Peki güzergahını neye göre belirliyorsun?
Valla benim hep aynı güzergah yani. Uşak'tan ben başlıyorum sata sata.
Ha?
Isparta Yalvaç'tan geri dönüyorum. Yani bu bölgede çalışıyorum yani devamlı.
Peki 15 gün. Peki 15 günde kaç kilo mal satıyorsun?
4 ton falan mal yüklüyorum, bitiriyorum. Bazen 10 günde bitiyor. Bazen 17 günde bitiyor. Bazen bir haftada bitiyor.
Ya.
Belli olmuyor yani.
Ton.
Mesela bugün benim 3. gün çoğunu sattım malı.
Bereketli günler.
Bereketli yani.
Yenge ne yapıyor?
Yenge ev hanımı.
Ev hanımı da kadıncağız 15 gün yani gidiyorsun 15 günde 2 gün kalıyorsun bir daha çıkıyorsun.
Ya şimdi bizim yani biz yok bir hafta falan kalıyoruz gittiğimiz zaman.
Yani ayda bir hafta görüyor seni.
Tabii.
Ah kıyamam.
Ayda bir hafta.
Zor oluyordur.
Zor tabii. Kolay.
Çocukları tek başına büyüttü.
Yani.
Ama yani abi şimdi damdan düşenin halinden de damdan düşen anlar.
Aynen, aynen.
Senin halinden de benim gibi gurbetçiler anlar.
Aynen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.